Nasılsın Lütfü abi?
Aa, merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Tüfek de yakıyor ha.
Gel lan zevzek. Babana söyle kendini gönül dağına vursun oğlum. Senin gibi bir evlada sahip olduğu için.
Söylerim Lütfü abi, ayıp ediyorsun ya. Vay Seyfettin, ne örüyorsun ya?
Ne öreyim Ramazan, çalışıyorum.
Kolay gelsin. Vallahi Seyfettin, bu belediyenin korona kirişi sensin, yemin ediyorum. Çekirge gibi oradan oraya zıp zıp. Vallahi başkanın senin kapıya heykelini dikmesi lazım, ben diyeyim.
Nerede bu yıkama yalama, hayırdır?
Ne yıkaması yağlaması Allah'a sen ya? Ben hakikati konuşuyorum burada, yalan mı? Yazışmalar sende, organizasyon sende, toplantılar sende, başkanın özel işleri sende. Ya Seyfettin, mutfağa alınan kesme şekere bile sen bakıyorsun, gözünü seveyim.
Doğru diyorsun ha.
Değil mi?
Ee, hepsi bende değil mi?
Ee, yalnız tek adamla olmaz bu iş.
Ee.
Sana yardımcı lazım. Böyle yakışıklı, becerikli, tuttuğunu koparan, elinden her iş gelen, böyle kasabanın sevdiği, saydığı presentable bir adam.
Oğlum nerede lan öyle adam? Olsa keşke.
Burada la işte, karşında duruyor. Allah Allah. Yakın gözlüğü vereyim mi?
<laughs> Sana işmiş yok burada Ramazan. Tamam.
Nasıl ya? Ben ki bugüne bugün Ciritçi Abdullah Yüksek Hayat Enstitüsü'nün üçüncülükle bitirmiş adamım. Bak benim on parmağımda otuz kırk elli altmış marifet var ha. Anonsçu olurum. Şş. Halkla ilişkilerden anlarım. Şş. Şeytan tüyü var bende ha. Vallahi. Bak belediyenin gülen yüzü olurum ha. Lan şu tipe bir bak Allah aşkına. Şu güzelliğe bir bak. Olmaz mı? Ne diyorsun?
Şu yüzde mi?
Ee?
Tabii yürü git işte.
Yok Ramazan, niye anlamıyorsun beni? Camide ne gibi bir iş olabilir ki?
Müezzin. Müezzini yok hocam caminin. Sözleşmeli müezzin olabilirim. Vallahi on numara sesim var. Ya ben bugüne bugün Ağaççı Hüseyin, Ağaççı Güneş'in oğluyum. Bizim genlerimize işlemiş yanık ses. Bak bir ezan okuyayım da dinle.
Ya Ramazan bir dur, olmaz öyle.
İlahi okuyayım o zaman. Arafat dağında bir yüce dağdır. İnanın peygamber ümmeti sadık. Ravzasına vardım gülistan bağdır.
Seni ziyarete geldim efendim. Nasıl hocam, oldu mu bu iş?
Ya Ramazan, sen daha caminin yolunu bilmezsin. Beş vakiti geçtim, bir vakit namaza bile gelmezsin. Nasıl müezzin olacak senden?
E, Cuma'ya geliyorum, cumaları kaçırmıyorum hocam. Ya hem bahanesiyle gelmiş olurum hocam. Vallahi beş vakit değil sekiz vakit gelirim. Teheccüd, dua, ev abi ne kadar nafile namazı varsa hepsini kılarım hocam. He? Hocam acaba diyorum ki bu yeni müezzin gelene kadar bir müftü beyle de konuşsak da beni araya sıkıştırsak olmaz mı hocam?
Sen vakit namazlarına bir başla. Açık öğretimden iki yıllık bir ilahiyat yaz. Söz, ben yardım edeceğim sana. Ama şimdi ezan okumam lazım. Vakit geldi.
Tamam hocam sağ ol. Ben de abdest alayım bari. Ya yok arkadaş. Şu koskoca kasabada statümüzü arttıracak bir tane bile iş yok.
Yetişin komşular! Adam kesiyorlar, yetişin!
Ya bir dur kaçma ya, bir dur ya. Dişin yarısı çıktı, yarısı içinde kaldı.
Yeter Musa da yeter. Çektirmeyeceğim dişimi. Bırak beni, bırak!
Ya gel buraya. Ramazan, tut şunu tut. Kalan dişi çektirtmiyor ya. İltihap kapacak haberi yok, getir. Tut, getir, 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 getir.
Heh. Getirdim Musa. Heh.
Çök üstüne, çök, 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 çök. Aç ağzını, aç, aç, aç.
Heh. Ben tutuyorum, sen çek Musa emmi.
Aç, aç, aç.
Aha.
Koş. Kurtuldun, hadi koş.
Koş.
Aferin evlat. Benim işimi kolaylaştırdın.
Ayıp ediyorsun ya Musa emmi. Kasabanın bir genci olarak her zaman yanınızdayız yani.
Evlat, senin elin boş, göğnün hoş mudur? Ne pel pel bakıyorsun bana ya? Ben sana boş gezenin boş kalfası mısın diye soruyorum kibarca.
Yani nitelikli işsiz desek sanki.
Bak benim öyle senin gibi aygır gücünde, kuvvetinde bir adama ihtiyacım var. Benimle çalışır mı lan?
Vallahi mı? Statüm ne olacak?
Statün benim yardımcım olacak.
Hmm. Dişçi yardımcısı. Asistan of dentist. Havalı. Tamam anlaştık. Detayları sonra konuşuruz. Ne zaman başlayayım?
Yarın gel başla.
He, hemen.
Yani yarın sabah kahvaltıda yumurtanı iç. Kahvaltıyı kuvvet yap. Güçlü kuvvetli ol, sağlam gel buraya, tamam mı?
Tamam Musa.
Hadi yarın görüşürük. Hadi.
Hadi o zaman. Ben gidiyorum.